Epilepsi hastası Zarife Uygun 20 Aralık Pazartesi günü saat 14 sıralarında Huzur Mahallesi 7. Sokak'ta ikamet ettiği evinden çıktı. Talihsiz kadından halen bir iz yok. Aile bireyleri, ekipler Zarife Uygun'u bulmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Dün öğlen saatlerinde Huzur Mahallesi'nde Zerif Uygun diye bir vatandaşımız kaybolmuştur. Olanlar, görenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Allah rızası için.
Edinen bilgilere göre Huzur Mahallesi'nde ikamet eden Zarife Uygun dün evinden ayrıldı. Evden ayrılan kadın bir daha geri gelmedi. Uygun'un gelmemesi üzerine ailesi ve yakınları her yerde onu aramaya başladılar. Ancak tüm aramalara rağmen kendisine ulaşamadılar. Ailesi durumu polise ve jandarma ekiplerine haber verdi. Dünden bu yana kayıp olan kadının bulunması için herkes seferber oldu. Halen izine rastlamayan kadının bulunması için çalışmalar devam ederken ailesi perişan durumda. Yakınları Zarife Uygun'u görenlerin kendilerine veya jandarma polise haber vermelerini istediler.
Dün öğlen saatlerinde Huzur Mahallesi'nde Zerif Uygun diye bir vatandaşımız kaybolmuştur. Olanlar, görenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Allah rızası için.